İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Önemli konuklarımız var Kuyum Haber standında. Onlardan bir tanesi de Juwelier artı doksan dergisinin sahibi Sayın Erdinç Yusuf Türköz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle yapmış olduğunuz yayınlardan ve e, meslekler sektörde vermiş olduğunuz hizmetten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. E, fuara, fuara gelecek olursak iki senedir öteleniyordu fuar.
Fuar nasıl geçiyor onu sormak istiyorum. Fuar nasıl, hareketli mi?
E, nihayet yapıldı, yapıldı ve iyi oldu. Asıl fuar olmamasına rağmen, biliyorsunuz asıl fuar Mart'ta yapılıyor. Ona rağmen çok güzel dönüşler olduğunu ben kendi gözlerimle gördüm. Arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Meslektaşlarımızı ziyaret ettik. E, maşallah vardı. Hepsi çalışıyordu. Bir hummalı bir çalışma vardı yani. Fuarın elektriğini ben çok beğendim. Biliyorsunuz bundan önce İtalya'da Vicenzaoro fuarındaydım. E, Vicenzaoro fuarında o dönüşleri fuar alamadı. İstanbul Fuarı'nın daha iyi olacağını sinyallerini vermişti. Çünkü e, pandemi sonrasında yapılan ilk fuardı. İnsanlar orada böyle bir alıştırma yaptılar. Ondan sonra İstanbul'a herkes topla tüfekle geldi gitti. E, devam ediyor fuar. Fuardan memnunuz. Aynı zamanda Almanya ile ilgili çalışmalar biliyorsunuz yapıyoruz.
Onu da sormak istiyorum. Nasıl siz orayı da görüyorsunuz, burayı da görüyorsunuz, Türkiye'yi de Almanya'yı da. Nasıl, arada nasıl bir fark var sektör arasında?
Şimdi bu pandemi nedeniyle Türkiye'de iş piyasada, sektörde bir daralma oldu. Bu daralmadan sonra e, üreticilerimiz e, Avrupa ile ilgili Almanya başta olmak üzere Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa hep buralarla ilgili çalışmalar yapmak istiyorlardı. Biz de Avrupa'da olduğumuz için, Almanya'da olduğumuz için arkadaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz, köprü kurmaya çalışıyoruz. Buradaki üretici arkadaşlarımızı oradaki e, esnaf arkadaşlarımızı buluşturmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Almanya'da yani üç bine yakın e, kuyumcu arkadaşımız var, esnafımız var. Almanya'da üretimimiz yok. Birkaç tane bilezik atölyesi var. Birkaç tane de toptancımız var. E, sağlıklı bir şekilde bir sistem yok. Buradan üreticilerimizi o tarafa götürecek, orada tanıtacak, edecek. Biz bunun çabasındayız. Bunun e, mücadelesini veriyoruz. Taşın altına elini koyanlardan bir tanesi olarak kendimizi görüyoruz. Bir misyon edindiğimizi hissediyoruz. Ee, bunun ışığı altında çalışmalar yapıyoruz. Dergimizi çıkartıyoruz. Sosyal medyada faaliyetler gösteriyoruz. İstanbul'da olsun, Almanya'da olsun, Hollanda'da olsun, İtalya'da olsun, nerede kim varsa ulaşmaya çalışıyoruz. Tanıtmaya çalışıyoruz.
Peki şeyi de sormak istiyorum. Nasıl e, Türk kuyumcusu için Almanya'da fırsatlar var mı?
Ee, Almanya ticaret cenneti bir ülke. O kadar söyleyeyim ben size. Paranız olduğu müddetçe iş yapabilirsiniz. Malınız, ürününüz olduğu müddetçe de satış yapabilirsiniz. Yani düzgün, sağlıklı, e, ayar garantisi olan, ondan sonra kaliteli ürünler geldiği müddetçe satılmama imkanı diye bir şey yok. E, zaten pandemi nedeniyle de bayağı bir boşluk oldu. E, kuyumcu dükkanı arkadaşlarımızın, esnaflarımızın e, vitrinlerinin devamlı bir şekilde sirkülasyon olması gerekiyor. Bunların e, karşılığını görmek için de buradaki üretici arkadaşlarımızı bir şekilde o tarafa e, götürmemiz, e, tanıtmamız gerekiyor. E, ben bir de burada şunu söylemek istiyorum. Genelde e, benim sosyal medya sayfalarında telefonum olduğu için e, sık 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 e, telefonlar geliyor. Benim şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim e, kimseyi buradan oraya götürme bir gücüm yok. Öyle bir güç yok. Ama e, buradan oraya kalifiye elemanlar gelirse orada yardımcı olma ihtimalim var. Yani bu nedir? E, resmi yollarla artık e, aile birleşimi yaparak veyahut da e, kalfa olarak, usta olarak o tarafa kendisi gelebilirse orada yardımcı olabilirim. Yani o kendisi geldikten sonra benim yardım etme şansım olabilir. Ondan önce benim bir gücüm, öyle bir gücüm yok. Bunu söylemek istiyorum sadece.
Tamam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Kuyum Haber olarak.
Rica ediyorum, çalışmalarınızdaki başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.